Selam arkadaşlar, Noobcraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine base'imdeyim. Şimdi neden buraya doğru uçuyorum? Ben dağları bitirdim mi? Bitirmedim. Şu arka kısmı bitirdim gördüğünüz gibi. Ya bayağı güzel oldu. İçime <laughs> şimdi bayağı. Sağ olsun Emre abi yardım etti. Ya multiplayer'ın bu yanını seviyorum. Ya biriyle yaptığınız zaman yani çok çabuk bitti mesela. Ben şurada iki tane kısım yaptım. Aşırı derece sıkıldım. Hemen salmıştım. Emre abi geldi. Şuradan başladık. Nereden başladık? Şu kısımdan falan başladık. Şuraya hemen bir yarım saatte bitirdik gibi geldi. Hiç farkına varmadan bitirdim. Dağlarımız da böyle güzel oldu. Şimdi buraları yükselttim ama buraları böyle küçük sırıttı gibi. Emin değilim. İlerleyen bölümlerde belki arada sıkılırsam şuraları daha da yükseltebilirim. Ama şimdilik böyle salacağım. Ama şu tavanlarını da biraz ilerletmem lazım. Böyle bırakınca güzel durmadı. Hafif şöyle bir tepeleme yaparım. Arkası da boş kalır artık. Arkasına e, büyük bir ihtimal değil, yüzde doksan dokuz yapmayacağım. Bu şekilde kalacak. E, hemen bir sabah yapalım. Akşam olmuş. E, geçen bölüm Hoglin Farm'ı yapmıştım. Onun shulker depolaması falan kaldı. E, base'de yine bir değişiklik yok. E, bu bölümde iki adet e, build yapacağız sanırım. Bir tanesi bu olacak. Bunun daha build'ini yapmadığım için bunu ikinci plana saklıyorum. İlk planda ne olacak? Trade merkezinde olacak. Ee, şimdi e, roketim var mı benim? Yok. Şuradan bir hemen roket alayım. Hop şöyle bu kadar alsam yeterli olur. Şimdi bir Hoglin Farm'ına geçelim de pek değişiklik olmadı orada. Ondan sonra bir trade merkezimize geçelim ya Vedat'la yaptığımız. Bu arada geçen bölüm gösterdiğimi hatırlamıyorum da diğer portalı kırdım. Ana portalım olarak bunu kullandım. Ee, Hoglin Farm'ımız bu şekilde duruyor. Hoglin değil. Kasapçı köylü için yaptığımız bütün farmlar. E, bayağı da güzel oldu. Şimdi <laughs> shulker depolaması yapamadım. Çünkü oyuna girmedim. Yani şuraya bir shulker depolaması yapmam lazım. Güzel gözüksün. Yani buraya da yapacağım. Bakalım artık. Onu bölüm arasında falan umarım yaparım. Hayırlısı. Yani çok fazla kullanmadığım için shulker depolaması şimdilik yapmadım ya. Yani zaten zümrütüm yeterince var. O yüzden fazla kullanmak istemedim. Yani bu arada şey de söyleyeyim. Şuraya merdiven koydum. Yani yorumlarda bir arkadaşa yazdım ama görmeyenler falan vardır belki. Merdiven koyunca sıkıntısız çalıştırdı. Gördüğünüz gibi tavuk etlerimiz falan güzel bir şekilde çıktı. Bu malzemeleri de buradan kaldırırım yakında. Şurasıyla şuraya bir shulker depolama yapalım da ona da ayar çekeriz. Ee, burada göstereceğim bir şey yok. Şimdi gidelim bir trade merkezimize. Orada güzel şeyler var. Yani burası da Vedat'ın Hoglin Farmı mega. <laughs> Benimkinden kat kat daha büyük. Benimki küçük ufak tefek bir şey ya. Buraya da geldik. Yüklensin. Yani gördüğünüz gibi burada farklı bir boyut var. Neden? <laughs> Ee, kasapçı köylü bu ilde. Ee, Vedat, ben attım da bunu zaten atar büyük bir ihtimal. yüzde doksan. Şuraya böyle bir gökdelen gibi bir şey yaptık. Güzel de oldu. Tepesine noobcraft yazdık. Yani bize özel bu Vedat'la ama gene de yazalım dedik ya. Server'ın şeyi noobcraft'ta yazmazsak olmazdı. Şöyle bina yaptık. Şimdi benim zaten klasik her zaman yaptığım gibi binalar büyük oluyor. İçine yaptığımız ve kullandığımız alan minik. <laughs> Buraya e, bu yaptığımızdan bir burada olsa iki, üç, dört, beş, altı, yedi, e, kaç tane daha on tane falan daha sığar. Ama biz bu kadar kullandık. Şu tavanı da açık bıraktık. Açık açık ferah olsun. Şu tepede falan fantom da doğuyor ama bizi pek etkilemiyor. Şöyle göstermem gerekirse domuz etimiz var. Tavuk eti, bir dakika. Ee, tavuk eti, domuz eti, bir de ne satıyoruz? Şuradan sweet berry satıyorum. Üçünü de sattığım için yani köylülerden güzel şey alırım. Yani bütün köylerde tavuk eti yok çünkü tavuk eti zaten fazla çıkmıyor. Az çıktığı için hepsine koymadık. Sadece buradan şöyle domuz eti çıkardık. Geri kalan da şanslı tavuk eti gelirse onları öyle saldık. Bunun da videosunu zaten Vedat'tan izlemişsinizdir. Burası da bayağı işimize geldi. Ya bunu daha fazla yapabilirdik. Bu balıkçılar gibi. Balıkçılar az kaldı. doksan taneydi. Gerçi öldü bazıları ama. Burada otuz tane var. Bunları da böyle dip dibe koyduk. Bu taşçıları yaptığım gibi bunlar. Şurada trapdoor var. Buradan bir milim yüksek olduğu için çıkamıyorlar. Orada sabit kalıyorlar. Yani trade falan yaparken de işinizi bayağı rahatlatıyor. Yani build yok. Yani build de yapabilirsiniz. İsterseniz tek tek yaparsınız. Yani build de yapabilirsiniz. O size kalmış. Böyle de bence alanı tam verimli kullanıyoruz diyebilirim. Bence güzel oldu. Bunu zaten dediğim gibi Vedat'tan izlemişsinizdir. Şöyle bir göstermem gerekirse böyle bir build'imiz oldu. Burada da uzun bir binamız var. Şimdi buraya da bir bina gelecek. Bu bina nasıl olacak? O kadar uzun bir bina değil. Küçük bir bina olacak burada. Ee, bunu da çiftçiler için yapacağız. Çiftçileri zaten buraya ayarlamıştık. Ee, şu domuzcu, domuzcu değil, kasap köyleri koyduğumuz gibi buraya da çiftçileri dip dibe koymayı düşünüyoruz. Ee, şimdi o zaman buranın bir build'ini yapalım. Onu da size bir replay'de izleteyim ben. Ondan sonra tekrardan videoya geleyim o zaman. Size iyi seyirler. Evet, replay'de de izlediğiniz gibi böyle bir build ortaya çıkardık. Ee, build'imiz bitti. Ya şimdi biz bu build'i yapmıştık fakat içine birden fazla köylü koyacaktık. Ama istediğimiz gibi olmadı. Farklı köyler yapalım dedik. Burası daha güzel olsun.
Şimdi içinde göstermem gerekirse içerisi böyle bir şey oldu. Ee, köyler böyle ortada kaldı. Aslında aklımızda farklı plan var dediğim gibi. Buraya üç adet köylü koyacaktık. Şuraya, şuraya bir de şuraya. Ama dedik ki fazla bina olsun. Böyle daha güzel olur. Ee, buraya yirmi kaç e, farmer yirmi bir tane çiftçi koyduk. yedi, on dört, yirmi bir. Daha fazla çiftçimiz vardı. Onları öldürdük. Gerek yok. Bunlar bayağı işimizi görür diye. Bu arkaları boş kaldı. Bunları büyük bir ihtimalle doldurmayız. Ee, şey yapmayı düşünüyorum. Bu, e, benim taş köylere yaptığım gibi. Bunun tavanını kapatırım. Şuradan bir koridor yapıp direkt bu çiftçilerle satışımızı gerçekleştiririz. Bu etraf falan da boş kalır. Pek de önemli değil şimdilik. Ee, tavanı yaptık ama tavanı büyük bir ihtimal göstermeyiz. Yani böyle bir şey olacak. Ee, dışarıdan da bir göstereyim. Şöyle şuraya bir tane, bir tane değil. Şöyle ineyim. Buraya da bir çiftlik yap, çiftlik değil lan, buğday falan tarla yapmayı düşünüyorum. Zaten şeyi sürdük. Bir buğdayları ekmek kaldı. Onları da ben hallederim. Ee, şimdi burada başka işimiz kalmadı. Aslında var ya, ben seriden şu kabaklarımı da satayım. Bir tur sattım. Ee, şu kadar zümrüt bloğu elde ettim. Şurada kabaklarım, bir de karpuzum vardı. Bunları da ben serisinden satayım. Ondan sonra hemen geleyim tekrardan. Böyle tak tak satacağım ya. Temiz. Şu Space Track çalışsaydı iyiydi ya. Hop, karpuz da satalım şuradan. Tamamdır, ben bunları satayım. Hemen geliyor. Tamamdır, ben sattım bütün şeylere bu kadar. Zümrüt bloğu diyeceğim. Yani şunları da craftlarsam şöyle. Kabaklarımdan, karpuzlarımdan bu kadar zümrüt bloğu çıktı. Hatta bunu da atabilirim. Şimdi burası böyle bahsetmiştim zaten. Şu üstünü kapatacağım. Ee, onu ben bölüm arasında yapayım. Çünkü video gene biraz aksadı. Bir haftayı geçireceğim büyük ihtimal. Bir ya da iki gün geçebilir. Ama yapacak bir şey yok. Şu an biraz sıkıldım mı diyeyim. Çok fazla vakit ayıramıyorum ya Minecraft'ta. Biraz yeter dedim artık. Biraz ara vereyim. Ama arada vermek istemiyorum. Videoları salmak istemediğim için. Bu kadar yeter ya. Şimdi base'e geçeceğiz çünkü videoyu daha bitirmedim. Ee, burada köyleri zaten şeyleri sattım. Kabaklarım bitti. Ee, şurada da kalmış biraz hatta. Hatta dur şunları da yapalım. Temiz temiz. Şuraya karpuz atayım ya. Şunu da alırsam tamamdır ya. Yanlışlıkla şey aldım. Pasta aldım. Allah'tan üstüm doluydu da bu kadar geldi. Bu da işimizi görür ya. Zaten bölüm arasında dediğim gibi ben burayı hallederim. Malzemelerimizi aldık. E, şuraya yakında bir build daha gelecek. O da Vedat'tan gelir. E, son köylü merkezimiz olacak. dört tane köylü merkezi yaptık. Burada e, klerikle şeylerimiz var. E, içeri girip göstereyim. Burada klerikle kütüphanecilerimiz var. Bunlardan cam alıyoruz. Şurada kasabımız var. Zümrüt için.
<laughs> Alan büyük ama şöyle kasap bundan kat kat daha fazla. Aa, kar olmuş lan tepesi. Kat kat yapardık ama bu kadar yeterli. Şurada da en son yaptığımız olan çiftçilerimiz var. Çiftçileri zaten daha fazla yapacaktım ama yapacak bir şey yok. Ondan bahsettim. Bu kadar bir şey oldu. Tavanı falan kapatır. Ayar çekerim ben bölüm arasında. Şu ortaya da zaten bir tane portal. Temiz. Buranın işi bitiyor. dört adet. Kaç köylü oldu ya? bir, iki burada. üç, dört, beş adet. Çok rahat bir şekilde zümrüt kasacağımız köylümüz burada oldu. Ee, tamamdır o zaman ben bir base'e geçeyim. Orada da yapacak işlerimiz var. O zaman base'de görüşürüz. Base'e geldim. Base'imiz güzel oldu ya. Özellikle bu kısım bayağı içmesinde. Bu dağları biraz daha yükseltsem güzel olabilirdi ama ya emin değilim ya. Şimdilik kalsın da belki arada girer yükseltebilirim. Daha base'imizde iş var ya. Serisinden bitirmeye çalışayım da. Hop şöyle. Burada da alet odamız vardı. F üçü bir açayım. Ee, Entity kaç yazıyor? iki yüz elli. Tamam, ideal. Çoğu mob'u öldürmüştüm zaten. Şimdi base'e geldik. Burada ne yapacağız peki? Geçen bölüm burayı büyüyle yapmaya çalışmıştık. Yani bizde patladı, öldük. O zaman şimdi buranın build'ini yapalım. Ee, ben malzemeleri kasayım. Şu an ya nasıl build yapacağım hakkında fikrim yok ama öyle bir random bir şeyler çıkarız ya. Aynen, Creative'de bir şeyler deneyeyim ben. Buna uygun bir build çıkarayım. Onu da size replay'de izletirim. Ben malzemeleri toplayayım. Bu arada da zaten size şimdi replay'e girerim. Bu arkadaki build'i izlerseniz ondan sonra tekrardan videoya gelirim. Size tekrardan iyi seyirler.
Hop geldim. <laughs> Böyle bir şey ortaya çıktı. Burada da beyaz betonum kalmamış. Şöyle taş koydum şimdilik. Bunu değiştireceğim. Aslında elimde ne fazla varsa onları kullanmaya çalıştım böyle. Birbirinin alakasız. Yana böyle fabrikalarda olan şeylerden çıktı. İki tarafa da yapacaktım. Sonra dedim ki ön tarafa ne yapsam? Aklıma bir şey gelmedi. Dedim ki bir yüz yapayım, nasıl olur? Şöyle bir şey ortaya çıktı. Böyle şaşırmış mı denir? Ağzını da açtım böyle ama. Dur şöyle geçelim. Şunları kaldırabilirim. Kapak fotosunu alayım da sonra koyarım tekrardan. Ya da bunları komple kaldırayım ya. Aynen şunu kaldırayım şuradan ya. Güzel durmuyor. Önündekileri de kaldırdım zaten. Görüntüyü bozuyor diye. Şöyle bir tekrardan uçalım. Heh, tamam, böyle daha güzel gözüktü. Şöyle bir farmımız oldu. Ee, farmı hiç test etmedim. Bir test edelim. Şöyle. Benim gene klasik çatı boş. Kırarak girme. Ee, sanırım mantarım yok. Atmıştım. Ya da şuradaki sandığa koymuşumdur belki ya. Yere atmadıysam. Heh, iyi. Burada var. Bu işimizi görür. Size göstermek için. Hiç test etmedim. Şu an test edeceğim. Yani yüzde doksan patlamayacak. Ama genel bir deneyelim. Bir sıkıntı yok. Tamam. Mis. Tamamdır. Bunu tekrardan kapatabilirim. Hatta mantarlarımı da buraya da koyayım. Orada kalsınlar. Ee, içinde pek bir olay yok. Şöyle. Düz. Şimdi bunu böyle siyah koydum da e, saç gibi bir görüntü vermek için böyle yaptım. Daha bitmedi. Bunu da ben bölüm arasında ayar çekerim. E, belki yapraklarla yaparım. Jungle odunu fazlaydı. Onları bitirdim. Şu pişmiş taşlarım vardı. Onları da bitirdim. Gibi bir şey oldu. Bakalım ne kadar kalmış. E, bütün hepsini almıştım sandıklardan. Ha, ger- gerçi kalmış ya Smoothstone. Jungle'ın bir shulker'da o bitmiş mesela. Biraz da kelp kullandım. Böyle bir şey <laughs> ortaya çıktı. Güzel de oldu ya. İçime sindi. Temiz temiz. Yolunu falan da ayarlarım ben. Tamamdır o zaman ya. Bu bölümde bu kadar olsun. İki tane güzel build yaptık. Bir trade center'ımız için güzel bir çiftçiler için mekan yaptık. Bir de kelp farmının böyle bir mekanını yaptık. Şu gözle düzelteyim ya, biraz sırıttı. Şöyle uzaktan da bakarsak güzel oldu ya. Başka bir şey yaptım mı bölüm arasında? Ee, yapmadım. Aynen. Burayı müze tarzı bir şey yapacağım demiştim. Ee, dışarıdayken bir bina gördüm. Belediye binası bizde. Bursa'da ek binaymış. Hoşuma gitti. Ona benzer bir şey yapabilirim. Daha kreatifde çalışmadım. Bakalım. Onu bir denerim. Ya dışarıdan bakınca hoşuma gitti benim. Belki dedim Minecraft'ta da güzel olabilir. Ben buraya sığar büyük bir ihtimal.
Oraya da kellelerimizi koyarız. O kadar topladık. Onları da yerlerine koyalım sonuçta. Uğraştık o kadar. Güzel bir yerde sergileyelim onları da. Yani şu an texture pack'te girmedim. Neden girmedim bilmiyorum. Böyle F P S testi falan yapıyordum. Tamamdır ya. Texture pack'e geçeriz sonra. Tamamdır, burayı fazla uzattım. Şunun önüne geçerek videoyu burada sonlandırayım. Hop şöyle. Hop üstümüzü çıkartalım. Leş gibi olmuş ama. F birimizi de açarsak. O zaman bu videoluk da benden bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.